Sayın Bakanımız, değerli konuklar, benden önce konuşan tüm konuklar Nasuh Mahruki hakkında söylenmesi gereken her şeyi zaten söylediler. Bu tür toplantılarda en kolay şey daima ilk konuşanlara düşer. Çünkü en uzun onlar konuşurlar. Ve çok kişi konuştuğu için de son sıra gelenlerde artık konuşacak bir şey kalmaz. Ama ben e, demin değerli hocamızın ifade ettiği gibi Milli Merkez çalışmalarına Nasuh Mahruki'nin katkılarından kısaca sizleri bilgilendirmek istiyorum. Milli Merkez iki bin on birde kurulduktan sonra anayasa değişikliklerinin karşısına dikildi. Çünkü yapılmak istenen anayasa değişiklikleri, anayasanın ilk üç maddesini koruyan ama kendisi korumasız olan dördüncü maddeyi yürürlükten kaldırdıktan sonra ilk üç maddesindeki ikinci maddeden laikliği çıkartmak, üçüncü maddeden de Türkiye Devleti, ülkesi ve milletiyle bölünmez bir bütündür, dili Türkçedir ibaresini, fıkralarını çıkartarak bunun yerine Amerika'nın bize biçmiş olduğu ve şu andaki Cumhurbaşkanımızın da eş başkanı olmaktan gurur duyduğu Büyük Orta Doğu Projesi'nin uygulanması için Türkiye'nin federal bir yapıya geçirilerek, bölgesel özellikler verilerek ülke bütünlüğünün parçalanmasının önünü açacak olan anayasa değişikliğinin karşısına dikildik. Bu konuda Türkiye'nin seksen bir ilinde, yurt dışında on ilde, yüz kırk altı tane ilçede yaklaşık iki yüz bin katılımcıyla toplantılar düzenledik. Bu toplantılara da aktif şekilde katılmıştı Nasuh Mahruki ve o Beşiktaş'ta yaptığımız bir anayasa toplantısındaki konuşması hiçbirimizin başına gelmedi ama onun başına geldi. Uluslararası düzeyde tanınmış kişiliği nedeniyle yaptığı konuşma uluslararası yayınlara girdi. Kimsenin pek haberi olmayabilir ama Nasuh Mahruki bu kadar renkli, bu kadar bilgi dolu, bu kadar liyakat sahibi bir kişi olarak elbette Beşiktaş'a yakışacak en ideal adaydır. Kendisini kutluyorum. Desteğimiz tamamıyla arkasındadır. Başarılar diliyorum. Teşekkür ederim.